Ee, merhaba.
Merhaba.
Şey, Pariksons'un ofisi nerede?
Beşinci katta. Asansör orada. Düz gidip sola dönün. Tamam mı?
Teşekkür ederim.
Maili almadın mı? Tamam, tekrar göndereceğim. Tamam, tekrar gönderdim. Bir dakika. Ba- bayım çok yaşayın. Lakshmi. Şey bak, bak beni dinle lütfen. Lütfen Lakshmi. Ba- ba- affedersiniz. La- Lakshmi.
Düşünmek istemiyorum. Onu düşünmek istemiyorum.
Affedersiniz. L- lütfen teşekkür ederim. A- affedersiniz. A- Lakshmi burada mı?
Lakshmi?
Yani buraya Lakshmi adında biri geldi mi? Lakshmi Oberoi.
Bugün burada seninle bağımızı koparıyorum.
Lakshmi Bajwa. Ba- Bajwa lütfen kont- kontrol edin.
Hayır.
Çok şükür. Ya ben Lakshmi Bajwa olsa üzülürdüm. Lakshmi Oberoi olsun isterdim ama iyi ki ikisi de yok. Çünkü bu benimle bütün bağlarını koparmadı demek. Beni hala unutmadı.
Üzgünüm efendim, ne dediğinizi anlamıyorum.
Ben de anlayamıyorum ki.
Bir şeye mi ihtiyacınız var?
Lakshmi.
Dediğim gibi o burada değil.
Evet, ben ben çok üzgünüm. Ve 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 teşekkür ederim. Lakshmi'nin burada olmadığını söylediniz. Sağ olun. La, Lakshmi? Demek bana Lakshmi'nin ismini söylemediler. Ya da belki de resepsiyonist hata yaptı. Ama ne?
Size bir form vereceğim. Lütfen doldurun. Yarın son görüşmeniz var. Eğer geçerseniz ertesi gün bize katılabilirsiniz. Ha, kalem orada.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Tanrım. Rishi beni takip etmedi. Zaten niye etsin ki? Konuşacak bir şey kalmadı. Asansörde karşılaştık. Belki de sadece selamlaşmak istedi.
Endişelenmeyin, yetişecek. Evet. Tamam, teşekkür ederim.
Vishal, acil bir işim var. Başka zaman görüşsek mi?
Bari bir kahve içseydin dostum, gel.
Lütfen anlamaya çalış. Sonra görüşürüz.
Peki.
Görüşürüz. Lakshmi ile burada konuşamam. Dışarıda konuşmalıyım. Bu ofisin tek bir çıkışı var. Orada bekleyeceğim.
Konuşsak kavga ederdik. İşleri uzatmak istemiyorum. Unutmak istiyorum. Bunu kötü bir rüya olarak düşünmek istiyorum. Annem ve babam olmadan yaşayabiliyorsam sensiz de yaşayabilirim Rishi. Zaten sen beni hiç sevmedin.
Ah, Lakshmi, numaranı da yazar mısın lütfen? Ne oldu? Sen iyi misin?
Evet. Birden gözlerim çok yandı. Bu yüzden yaşardı.
Ee, tamam. Buraya numaranı yazar mısın?
Tamam, teşekkür ederim.
Dinle Ayuş. Eğer geçerli bir sebebin varsa konuşalım. Saçmalamak için aradıysan kapatacağım.
İyi bir şey mi yaptın Rishi abi? Hatalarını ne zaman fark edeceksin acaba? Neyse, seni şunun için aradım. Bunu söylemem gerek. Bak, Lakshmi yengeden uzak dur.
Uzak mı? Sen kimsin ki bunu söylüyorsun ha?
Hiç kimse değilim. Artık Lakshmi için hiç kimseyim. Ama üzülsün istemiyorum, senin gibi. Ama şimdi suçlu konumundayım. Onun gözünde büyük bir suçluyum. Gerçeği biliyordum ama ona hiçbir şey söylemedim. Ben de onu kandırdım. Neden biliyor musun? Neden abi? Çünkü ben sana güvenmiştim. Senin değişeceğini düşünmüştüm.
Değişmek mi? Neden? Neden değişeyim ben? Yani ne yaptım ki? Alo? Alo?
Rishi abi, seni duyabiliyorum. Gayet iyi duyuyorum.
O zaman beni çok iyi dinle. Benim ya da Lakshmi hakkında yorum yaparsan veya bana tavsiye verirsen seni affetmem Ayuş. Geleceği tahmin etmene hiç gerek yok. Çünkü sen ne yaptığını hiç bilmiyorsun.
Ben, söylesene ben ne yapmışım?
Bak şu an Lakshmi ve ben konuşmuyoruz. Birlikte değiliz. Senin yüzünden Ayuş.
Rishi abi sen, sen neden bahsediyorsun?
Ben gerçeği söylüyorum. O gün ne dilediğini hatırlıyor musun ha? Ne dedin? Lakshmi benden daha iyisini hak ediyor. Ve bak gerçek oldu. Mutlu musun?
Aa, tanrım. Aa, Rishi abi yapma. Ben bir şey yapmadım. Sadece ne yaptığını görmeni sağladım. Lakshmi yengem elbette ki iyi birini hak ediyor.
Aynı şeyi söylüyorsun. Hala aynı. Lakshmi benden iyisini hak ediyor. Dileğin gerçek oldu Ayuş. Babaannem ne dedi hatırlıyor musun? Kalpten dilenen her şey gerçek oluyormuş. Tanrı dileklerimizi bize veriyormuş. Dinle. Dileğin kabul oldu. Lakshmi beni terk etti.
Sen ciddi misin Rishi abi? He? Böyle mi düşünüyorsun? Şu yaptığına bak, inanamıyorum.
Ne var Ayuş? Ne yapmışım ha? Söylesene. Hepinizin yaptığı şeyi yaptım. Lakshmi'yi seviyordun. Bütün aile onu seviyordu. Ben de Lakshmi'yi çok seviyordum Ayuş.
Bu benim en büyük hatamdı. En büyük hatam Lakshmi'ye aşık olmaktı. En azından ailemden birileri onu sevmese o zaman gerçeği söylemem daha kolay olurdu ama yine de ben ona gerçeği söylemek istedim ama ama hiç hiç fırsatım olmadı. Bazı şeylerden dolayı sustum. Yemin ederim Ayush, Lakshmi'ye en başından beri her şeyi anlatmak istiyordum ben. Lakshmi ile konuşmaya çalıştım ama dinlemedi. Ağzına geleni söyledi, kızdı, beni azarladı, bütün sinirini benden çıkardı ama hiç dinlemedi. Bana konuşma şansı vermedi. Herkes beni suçluyor. Herkes benden nefret ediyor. Herkes beni azarlıyor ama niye beni kimse dinlemiyor ha? Niye kimse dinlemiyor? Lütfen Ayush söyle niye? Şimdi lütfen bir şans istiyorum. Ayush, Lakshmi'den nasıl uzaklaşabilirim? İmkansız bir şey istiyorsun. Bunu yapamam. Ayush, ben seni sonra arayacağım.
Hayır, hayır, hayır Rishi abi, hayır. Kapatamazsın. Konuşmanı yarım bırakma. Konuşmanı bitir lütfen, kapatma.
Ayush, şu an Silver ticaretteyim. Lakshmi geliyor. Sonra arayacağım seni, tamam mı?
Tamam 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 Rishi abi, Rishi abi. Lakshmi seni dinlemeyi kabul ederse lütfen benim adıma ondan özür dile. Lütfen, tamam mı?
Tamam, görüşürüz.
Unutma. Silver ticaret.
Lakshmi. L- Lakshmi, beni dinler misin? Lütfen bana bir şans ver Lakshmi. Lakshmi, beni bir dinle. Bana konuşma şansı ver en azından. Bir, beni bir kez dinle. Lütfen, yalvarıyorum sana. Lakshmi, bana konuşma şansı ver lütfen. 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 Ben çok, çok üzgünüm. Bir şey söyle, neden sessizsin?
Bilmek ister misin? Neden?
E, evet. Ya da boş ver. Ben konuşacağım. Bana ayıracak vaktin yok. Bana cevap vermiyorsun bile. Benimle konuşmuyorsun.
Benim mi vaktim yok? Zamandan başka bir şeyim mi kaldı benim? Hayatta başka neyim kaldı? Konuşmak istiyorsun değil mi? Sana bir soru sorayım o zaman. Cevap ver. Ondan sonra konuşacak hiçbir şeyin kalmayacak. Sorayım mı?
Evet, sor, sor.
Bizim odamızda, yani senin odanda o fotoğrafı buldun mu?
Aha, evet. Evet, evet buldum.
Dikkatli baktın mı? Ne anlama geliyordu?
Evet, ben aslında anladım. Sen bana kızdın ve bu, bu yüzden fotoğrafı yırttın, öyle değil mi?
Biliyordum. Yanlış anlamışsın.
Hayır Lakshmi, ben seni yanlış anlamadım. Kendi açından haklısın, evet. L- Lakshmi bak, se- senin hiçbir suçun yok. Yani bana kızmaya hakkın var Lakshmi.
Hak? Hak mı dedin? Ne hakkından bahsediyorsun Rishi Oberoi? Sen bunun kelime anlamını biliyor musun acaba?
Hayır, ya, yani ben...
Biliyor musun? Senin bana yaşattığın ve çektirdiğin azap, bunlar umurumda değil. Düne kadar buna çok üzülüyordum ama bu sabah mabede gittim. Ve sonra neden üzgün olduğumu düşündüm. Niçin üzgündüm? Yalanmış. İyi bir eş bulduğum yalanmış. İyi bir insan bulduğum ve iyi bir adamla evlendiğim yalanmış. Gerçek değilmiş. Kaybettiğim şey benim değilmiş. Bu yalanın sona ermesi çok iyi oldu. Bu yüzden bence artık ikimiz de mutlu olmalıyız. Artık üzülmemeliyiz.
Lakshmi sö- söylediklerin doğru, haklısın. Ama bana açıklama şansı verir misin lütfen? Bak biz bi- biz birlikte yaşadık. Biliyorsun ben o, o kadar da kötü biri değilim. Lütfen sözlerime inan Lakshmi.
Öyle mi? Bundan daha kötü ne olabilir ki? Ne öldürdün ne yaşamama izin verdin. Benim kalbimi çok kırdın. Bana ihanet ettin. Ve bunu sadece bana yapmadın. Bir evlilik aileleri de birleştirir. Yani Rishi Oberoi, sen ve senin ailen beni ve ailemi kandırıp ihanet ettiniz.
Lakshmi ben, ben, lütfen beni bir dinler misin?
Ne? Ne söyleyeceksin? Daha neyi dinleyeceğim bilmediğim ne kalmış olabilir ki? Hadi söyle, dinliyorum.
Hayır. Demek istediğim benim...
Söyle. O kadar da kötü değilim de.
Lakshmi bak. Öyle değil. Ben... Bana bir şans ver lütfen.
Bu gözyaşlarını, bu acıyı görüyor musun? Senin yüzünden. Sen kötü değilsin Rishi. Sen çok kötüsün. Öyle bir acı, öyle bir azap ki atan bir kalbim olduğunu bile hissetmiyorum. O kırık, paramparça ama yine de yaşıyorum işte. Ne yaptığına bir bak. Eserin tam karşında.
Ama sen nereden anlayacaksın? Çünkü bunun için kalbin olması gerek. Ama ne yazık ki o sende yok. Çünkü eğer bir kalbin olsaydı bana bunları yaşatmazdın. Neden seni tanıdım? Seninle tanıştığıma pişmanım. O güne lanet olsun.
Ö- özür dilerim.
Rishi, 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 Rishi.
Ne, ne, ne oldu Lakshmi? Ne? Ne oldu?
Lütfen beni terk etme. Lütfen, lütfen. Ağlamak istemiyorum. Ağlamayacağım. Artık ağlamak yok.
Ne oldu Rishi abi?
Ben, ben, ben az önce Lakshmi ile konuştum ve bana dedi ki o seninle tanıştığım güne lanet olsun. Ve ben kötü biriymişim. Çok kötü biri.
Rishi abi.
Abla.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.